Evet, Venttech Klinik Sistemlerinden Serkan'la beraberiz. Serkan, güzel bir galibiyet aldınız. Ne düşünüyorsunuz?
Valla sezonun ilk maçına çıktık. Yeni bir takımla çıktık. Sponsorumuzun desteğiyle ve misafir gelen Burak Kayabaşı arkadaşımızla beraber takım arkadaşlarının ayağına sağlık. Teşekkür ederim. Rakip takımda özellikle centilmenliğinden dolayı teşekkür ederim. Çok güzel oyun oynadılar. Bu seneki hedefimiz biliyorsunuz takımlar da bilir. Şampiyonluk. İnşallah onu hedefine ulaşmaya çalışacağız. Kadromuz geniş. Oynayan oynamayan herkesin ayağına sağlık. Zamanla düzelecek, oturacak ve herkes birbirine alışacak. Bakalım sonuçta ne olacak ama biz iyi bir takım olduğumuzu inanıyoruz. Sonuçta şampiyonluğa ulaşacağız. Bu sene hiç kimse ümit beklemesin. Rakip arkadaşlar teşekkür ederiz. Rakibe de teşekkür ederim.
Peki Serkan, buyurun.
Burak arkadaşım misafir olarak geldi. Utku United'dan. Ona da bir söz verelim. Konuşsun.
Valla yıllardır tanıdığım bir takım. Zaten Vosvos'ta isimleri değişti. Ama çoğu aynı. Bu sene başarılar diliyorum. Tabii şampiyonluk hala Utku United'da olduğu için bakalım sonuç ne olacak bilmiyorum ben de. Hayırlısı inşallah.
Peki biz de sizi tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Valla bir de şunu söyleyelim ilk önce. Rakip bekleyelim ilk önce onu söyleyelim. Çünkü 3 gündür maç almak için çok uğraşıyoruz. Alamıyoruz. Arkadaşlar teşekkür ediyoruz.
Biz de
Mücadelesi de çok güzeldi. Onlarla maç yaptık. Yenilip yenilmemek önemli değil. Yeter ki mücadele olsun. Hepsinin ayağına sağlık. Cengiz arkadaşımıza bakalım. Geçen sezon oynamadı bizimle. Bu sezon inşallah aramıza katıldı. Bakalım onunla beraber ne olacak? Sözü ona bırakıyorum.
Cidden şöyle bir şey söylemek istiyorum. Önemli olan Vosvos City. Bizim için başlangıcımız buydu. Tek bir şey var. İsim değişikliği olabilir ama bizim için önemli olan Vosvos City'dir. Şu an hala onu sürdürdüğümüz için kendimizle gurur duyuyoruz. Sıkıntımız yok. Kesinlikle önemli olan bizim için bu senede, diğer senede Vosvos City şampiyondur. Gözümüzde budur. Önemli olan takımımızın sitesi budur. Arkadaşlarla kendi aramızda konuştuğumuz konulardır, vardır, yoktur. Orası ayrı bir şeydir. Kesinlikle ama önemli olan Vosvos City.
Peki biz de sizi tebrik ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun. Burak konuş.